Merhaba arkadaşlar, ben bu benim ilk videom, inşallah beğenirsiniz. Aha geldi, kim bilir nasıl oynuyor aha. Kadrom nasıl arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Rakibin kadroda iyiymiş ama bana kim gelirse gelsin fark etmez. Hadi maça başlayalım artık. Ayısı nasıl vurdu tam 90'a ve ilk gol. Atağa geliyorlar sanki atacaklar, bana kimse fark etmez deler geçerim. Mal Messi senin atacağın topa tükürüyüm. Bir de almaya çalışıyor. Guti güzel yapsa top bizdeydi ama Guti yine yaptı yapacağını. Kalede Muslera var oğlum, sen ne sandın aha. Ağzına tükürdümün su, onu nasıl alamadın ama olsun, hala 1-0 öndeyiz.
Yine Muslera.
Bugün takımı sırtladı aslanım. Kara Boğa topu götürüyor. Uyi çalıma bak Kara Boğa be.
Ay az farkla dışarıda Guti helal olsun.
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim, kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle, toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Atak çok iyi.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Guti pasını verdi, vicdansız Messi yine affetmiyor.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
2-0.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Buradan sonra gol yok arkadaşlar, o yüzden sıkılmayın diye koymadım ama isterseniz bir dahaki videoda koyarım.
Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor, aşk nokta net. Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükür.